Aslında farkında olmasak da kimyasal tepkimeler her an, her yerde, tam da etrafımızda gerçekleşiyor ve dünyayı gözümüzün önünde sürekli dönüştürüyorlar. Gelin şimdi maddelerin bu gizemli değişimine biraz daha yakından bakalım, atom seviyesinde neler olup bittiğini adım adım inceleyelim. Günlük hayatta sıkça karşılaştığımız şeyler, mesela yanan bir kibrit ya da zamanla paslanan bir çivi. İşte bunların hepsi maddenin iç yapısının dönüşerek yepyeni maddeler oluşturduğu kimyasal tepkimelerin birer sonucu.
Peki tam olarak nedir bu kimyasal tepkime? Şimdi bu temel dönüşüm sürecinin ne anlama geldiğini net bir şekilde tanımlayacağız.
Tanımı biraz daha açalım. Kimyasal tepkime dediğimiz şey, maddelerin kimliklerinin, yani molekül yapılarının değiştiği ve bunun sonucunda tamamen yeni özelliklere sahip yepyeni maddelerin oluştuğu bir süreç. Kimyacılar bu süreci göstermek için çok basit bir formül kullanır. Okun sol tarafında, yani tepkimeye başlarken elimizde olan malzemelere girenler diyoruz. Okun sağ tarafında ise tepkime sonucunda ortaya çıkan yepyeni maddeler var, onlara da ürünler adını veriyoruz. Şimdi işin daha da derine inelim, moleküler seviyeye. Bu dönüşümün arkasındaki mekanizmayı, yani atomların bu büyüleyici dansını hep birlikte izleyelim. Bir tepkime aslında üç temel aşamada gerçekleşir. İlk olarak giren maddelerdeki atomları bir arada tutan mevcut bağlar kırılıyor. Sonra bu serbest kalan atomlar adeta bir yeniden düzenlenmeye giriyor ve son aşamada bu atomlar arasında yepyeni bağlar kurularak ürünler, yani yeni moleküller meydana geliyor. Bir kimyasal tepkimenin olup bittiğini anlamamızı sağlayan bazı ipuçları var. Mesela renkteki bir değişim, aniden ortaya çıkan ısı veya ışık, farklı bir koku ya da gaz kabarcıklarının çıkması. Bunların hepsi atomların yeniden düzenlendiğinin gözle görülür işaretleri.
Şimdi bütün kimyasal tepkimeleri yöneten, asla değişmeyen o ilk temel kanunu tanıyalım. Kütlenin korunumu kanunu.
Bu kanun aslında çok basit ve net bir şey söylüyor. Bir tepkime sırasında madde yoktan var olmaz, var olan madde de yok olmaz. Yani başlangıçta elinizde ne kadar malzeme varsa, tepkimenin sonunda da elinizde tam olarak o kadar malzeme olur.
Hemen somut bir örnek üzerinden gidelim. Diyelim ki dört gram hidrojenle otuz iki gram oksijeni tepkimeye soktuk. Girenlerin toplam kütlesi ne oldu? otuz altı gram. Peki tepkime sonunda oluşan suyun kütlesi ne kadar olur dersiniz? Evet, tam olarak otuz altı gram. Kütle her zaman korunur, gramı gramına aynı kalır.
Tıpkı kütle gibi maddenin o en temel yapı taşları olan atomların kendileri de korunur. Yani tepkimeye hangi tür atomdan kaç tane girdiyse ürünlerde de aynı tür atomdan birebir aynı sayıda bulunur.
İşte bu şema atomların korunumunu çok net bir şekilde gösteriyor. Bakın, girenler tarafında dört hidrojen, iki oksijen atomu var. Ürünler tarafına baktığımızda da yine dört hidrojen ve iki oksijen atomu görüyoruz. Sayılar ve türler birebir aynı, yeni bir atom yaratılmıyor.
Tamam, şimdi bir tepkime sırasında nelerin değiştiği, nelerin ise asla değişmediği konusundaki kafa karışıklığını gidermek için gelin doğrudan bir karşılaştırma yapalım. Bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Toplam kütle ile atom türü ve sayısı her zaman ama her zaman korunur. Ama dikkat, molekül sayısı ve maddelerin fiziksel ya da kimyasal özellikleri ise neredeyse her zaman değişir. Şimdi tablodaki o önemli noktayı biraz daha açalım, molekül sayısı meselesi. Atomların aksine bir tepkimede molekül sayısının korunacağına dair hiçbir kural yok. Sayı azalabilir, artabilir, hatta aynı bile kalabilir. Su oluşumu örneğimize geri dönelim. Girenler tarafında iki tane hidrojen molekülü ve bir tane de oksijen molekülü vardı. Yani toplamda üç ayrı molekül. Atomlar yeniden düzenlenip birleşince ne oldu? Ürün olarak sadece iki tane su molekülü ortaya çıktı. Gördüğünüz gibi molekül sayısı üçten ikiye düştü.
Ve şimdi bir kimyasal tepkimenin belki de en çarpıcı sonucuna geliyoruz. Bir maddenin kimliğinin, doğasının tamamen değişmesi.
Başlangıçtaki maddelerimize, yani hidrojene ve oksijene bir bakalım. Hidrojen kendi başına alev alev yanan bir gaz, oksijen ise yakıcı bir gaz, yani yanma olayını körükler, destekler. İkisi de tek başlarına oldukça tehlikeli.
Peki bu iki gaz tepkimeye girdiğinde ne oluyor? Ortaya bambaşka özelliklere sahip olan su çıkıyor. Su ne yanıcıdır ne de yakıcı. Tam tersine ateşi söndürmek için kullanılır. Girenlerin tehlikeli özellikleri tamamen yok olup gitmiştir. İşte size daha da çarpıcı bir örnek. Sodyum, suyla temas ettiği anda patlayan çok reaktif bir metaldir. Klor ise ciğerler için son derece zehirli bir gaz.
Peki bu iki tehlikeli madde birleşince ne oluyor? İnanması güç ama her gün yemeklerimize attığımız o bildiğimiz sofra tuzu, yani sodyum klorür oluşuyor. İşte bu kimyasal tepkimelerin bir maddeyi ne kadar kökten değiştirebildiğinin en inanılmaz kanıtlarından biri.
Peki tüm bu anlattıklarımızdan sonra akılda kalması gereken en temel, en önemli kural nedir? Nihai sonuç aslında budur. Kimyasal tepkimeler sonucunda her zaman yepyeni maddeler, yepyeni moleküller oluşur. Ama unutmayın, asla ve asla yeni bir atom yaratılmaz. Kısacası işin özü şu: kimyasal tepkimeler sihirle yeni atomlar ortaya çıkarmıyor. Sadece zaten var olan eski atomlara yeni ortaklar, yeni partnerler buluyor. Bu bir sihir değil, atomların partner değiştirme sanatıdır. Ve evrende gördüğümüz bütün o dönüşümün temelinde de işte bu basit ama güçlü sanat yatıyor.